Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh innallaha ma'allezine ettegav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Estaizu billah bismillahirrahmanirrahim. Ve la yubdine zinetehunne illa li bu'uletihinne ev âbâihinne ev âbâi bu'uletihinne ev ebnâihinne ila âhiril âye. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İyyâkum ve duhûle alen nisâ. Sadaka Resulullah. Allah subhanahu ve teala bütün kulları için güzel olanı ister. Güzel olandan, temiz olandan razı olur. Pis işlerle, çirkin hallerde hem madden hem manen, ahlaken bütün nereden tutarsanız tutun, yanlışta olmasından razı olmaz kulunun. Çirkin haller üzerine sabit olmasından razı olmaz. O yüzden ki Allah-u Teala cennete temiz olan kullarını alacak. Nerede kendisini temizlemiş? Dünyada iken kendisini hem madden hem manen hem ahlaken en güzel hale bürümeye çalışmış, kendini bütün pis ahlaklardan temizlemişleri direkt cennetine alacak. Ama burada yanlışlardan, pisliklerden, çirkin hallerden soyunamayanları da he, cehennem azabıyla önce temizleyip orada o yanlışlarını onlardan arındırıp ondan sonra cennetine alacak. Yani oradaki bir azap da aslında yine rahmetin başka bir taraftan tecellisidir. Allah-u Teala ayeti kerimesinde mümin erkeklere söyle diyor peygamberine ki gözlerini haramdan sakınsınlar, yanlışa bakmasınlar. Mümin kadınlara da de ki ey Habibim, onlar da gizledikleri zinetlerini hiç kimseye açmasınlar. Ancak bir takım istisnalar hariç. Kim bu istisnalar? Kocaları, babaları, eşlerinin kocaları, kendi evlatları, kendi doğurduğu evlatları ya da eşinin daha önceki hanımlarından olmuş olan evlatları. Bunlar da bundan müstesna. Bunlara zinetlerini açabilirler. Başka erkek kardeşleri, erkek kardeşlerinin evlatları, kız kardeşlerinin evlatları, erkek çocukları yani. Bunlar da müstesna. Sizden olan kadınlar diyor, yani mümin kadınlar. Bunlar da istisna. Bugün günümüzde pek bulunmasa da ayet-i kerimenin ifade ettiği sizin hizmetinizde bulunan köleleriniz ve cariyeleriniz de bunlara da gene istisna. Bir de cinsel arzu duymayan, şehveti uyanmayan yaşlanmış erkekler de buna dahil, bu istisnalara. Bir de henüz kadınların avretlerine kendilerine izhar olmayan, onlardan bir, bu yönlerde bir şey algılamayan ufak çocuklar. Bunlar müstesna. Şimdi evimize bir misafir geliyor. Bazen örfün getirdiği şeyler, anne babanın bize dayatmasıyla ya işte komşunun kızıdır, dayının, teyzenin, halanın, amcanın kızlarıdır. Gelir. E, hoş geldin demişsin, yetmez. Onlar öyle bir örfte yetişmişler. Sarılacaksın, elini tutacaksın, tokalaşacaksın, buyur edeceksin, oturacaksın, konuşacaksın. Her türlü ortamda bulunacaksın. Bize bunlar lazım değil. Biz Ölüp kabre girdiğimiz zaman hesaba çekilirken sorgu melekleri geldiği zaman sizin örfünüz neydi? Bir önce onu söyle bize. Biz sana ona göre muamele edelim. Ona göre seni sorguya çekelim diye bir şey yapmayacaklar. Bütün hepimiz, biz de sizler de hepimiz neye tabi olacağız? Allah Teala bize neyden sorumlu tutuyorsa sınavlarda ondan sorumlu olacağız. Sorguda da onlardan çekilecek. Sizin anne babanız nasıl demişti? Anlatın bakalım. Böyle bir şey yok. Sizin komşunuzun anlayışı nasıldı? Böyle bir şey yok. E ben onu kardeşim olarak görüyorum. Böyle bir şey yok. Allah Teala bir kadının zinetini kime karşı açabileceğini ayet-i kerimelerde beyan etmiş. Tek tek tek. Hepsini beyan etmiş. Bir erkek sarılabileceği bir kadının şu sayılan gruplardan bir tanesine dahil değilse, sen bir kadının abisi değilsen, kardeşi değilsen, babası değilsen, eşi değilsen, amcası, dayısı değilsen, bu kadınla herhangi bir tenle dokunmakla münasebetin senin olamaz. Olmaması gerekiyor. Ayet-i kerime bunu buyuruyor. Ha, sen nefsine aldanırsın, böyle bir yanlışlara düşersin ama yanlış olduğunu bilirsin. Bu Allah katında senin tevbe edersen tevbeye Allah Teala kabul eder. Ama bu yaptığın yanlışı, ya ben onu kardeşim olarak görüyorum ya. Biz hani abla kardeşiz, biz abi kardeşiz, öyle bir şey olmaz. Adam otuz yaşında komşusu gelmiş, o kız on beş yaşında, yirmi yaşında, o onun abisi. Ama Allah Teala o onun abisi diye saydıklarınız, onlar da müstesna diye bir şey buyurmuyor. Dolayısıyla aşağıya indiğimiz zaman sınavımız bitince sorguya çekilirken ama ben onu abim olarak görüyordum. Ya açarlar sana gösterirler ayeti. Bak bakayım burada var mı öyle bir şey derler. Ne diyeceksin o zaman? Ne diyeceğiz o zaman? Böyle bir kayıt, böyle bir şey yoksa dinimizde bizim bunları kendimiz üretmemiz diye bir şey olamaz. Dinin şari'i biz değiliz. Biz kural koymaya yetkin değiliz. Allah dinimizi tamamlamış, bize göndermiş. Bir şeyleri kendimize bahane ederekten ya ben onun ablası gibiyim. Ya Allah bunu da istisna kılıyor mu? Sizin ablanız gibi olanlar, kendisini öyle hissedenler, bunlar da müstesna diye bir şey demiyor. Hadis-i şeriflerde böyle bir şey gelmemiş. Hani kaldı ki aranızda hiçbir akrabalık bağı bile olmayan insanlar, konu komşularda bunlar çok daha fazla tecelli ediyor. Bunların olmaması gerekiyor. Bakın Peygamber Zişan sallallahu aleyhi ve sellem sahabesine buyurdu ki kadınlarla yalnız başınıza kalma suretiyle aynı ortamda bulunmayın. Sahabe-i kiramdan, ensardan bir adam kalktı dedi ki ya Resulallah hamu diye ifade ediyor. Bunlar da kim bu? Hamu denilen kişiler amca oğlu veya daha da yakın eşinin erkek kardeşi, işte kayınço dedikleri. Bunlar da mı dahil? Bakın Efendimizin tabirine bakın. Bu kayınço dediğiniz ölüm gibidir diyor. El hamu el mevtu diyor. Ölüm gibidir. O en tehlikelisi. Bakın bu sizin aile fertlerinizden, yani eşinizin en yakın kardeşi. Peygamber Aleyhisselam bunun hakkında bile böyle buyuruyor. Kaldı ki sizinle alakası olmayan, akraba bağı olmayan kişiler ne halde?
Ama işte insanımız bunu kendi yanlış fikrini böyle süsleyip süsleyip de ya o benim kardeşim gibi, o benim abim gibi, böyle bir şey yok. Biz kültürle, örfle yönetilecek bir kul değiliz. Bizi yönetecek olan nedir? Allah bizim için neyi tayin etmişse biz onu esas almalıyız, o şekilde gitmeliyiz. Bakın Peygamber Aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Araplar arasında evlat edinme diye bir husus vardı. Bir kişi birisini evlatlık olarak edindiği, ben bu benim artık evladım gibidir dediği zaman öz evlatları neyse o da onun için aynı mesafedeydi. O da mirastan pay alır. Nasıl ki bir evladı bir kızla evlendiği zaman o onun gelini artık öz kızı mesabesinde oluyor. Yani velev ki sonradan ayrılsalar bile o baba o kızla, o geliniyle evlenemez. Kendi kızı gibi artık çünkü. Her ne kadar kocasıyla arasındaki ilişki tamamen bitse bile evlatlığıyla da aynı derecedeydi. Ama Allah Teala bakın bu hükmü bozdu. Neyle? Hazreti Zeyd bin Sabit Peygamber Aleyhisselam'ın evlatlığıydı. Peygamber Aleyhisselam onunla Hazreti Zeynep binti Cahş'ı evlendirdi. Olaylar devam etti, devam etti. Sonrasında onlar bir seneden biraz daha fazla kaldı. Boşandılar. Allah Teala emretti ki sen o Hazreti Zeynep'le evleneceksin diye Peygamber Aleyhisselam'a. Neden? Çünkü sizin kendi aranızda ya böyle dedik, bu evlatlığımdır, artık diğer evlatlarım neyse bu da benim için aynıdır. Böyle bir şey yok. Siz kafanıza göre ortaya bir şeyler çıkartacak yetkide değilsiniz. Ben ne dersem diyor Allah Teala öyle yapmak zorundasınız. Din bu. Ben sizin için bunu öngörüyorum, bunu uygun görüyorum. Böyle olacak diyor Allah Teala. Peygamber Efendimiz bakın Hazreti Zeyd, Hazreti Zeynep'ten ayrıldıktan sonra Hazreti Zeynep'le beraber evlenince bütün o Araplardan iman etmeyen ne kadar insan varsa hepsinden linç yedi bugünün tabiriyle. Hepsinden linç yedi. Yani bir düşünebiliyor muyuz? Gelmiş bir böyle bir hani sapasağlam bir örf var. Dedelerden atalardan böyle geliyor. Allah peygamberine bak bunu bozdurtturuyor. Ben ne dersem o olacak diyor. Siz kendi kafanıza göre biz böyle dedik, evladım gibidir böyle olur. Ben onu kardeşim olarak görüyorum öyle olur. Ben onun ablası gibiyim böyle olur. Böyle bir şey yok. Biz kendi kafamızdan bir şeyler ortaya sunup da bana göre böyle, sana göre öyle, toprağın altınca inince hakikati varırsın. Ona göre sorguya çekileceksin ama. Bir daha düzeltme imkanı da olmaz. Yanlış yapıyor olabiliriz. Günaha düşüyor olabiliriz. Ama günahı kabullenip de ya evet benim bu yaptığım yanlış, böyle bir şey dinimizde yok deyip nefsine uyarsın, yanlış yaparsın işte akrabalarından aman şöyle ne derler, aman bunlar ne der, aman annem bir şey demesin, babam bir şey demesin. Hani bu tepkilere kalıp bu tepkilere maruz kalmamak için Müslümanın zaten böyle de olmaması gerekiyor. Hani bunlara bahane edip de ya ben böyle bir şey yaptım ama yanlış olduğunu biliyorum demek ayrı. Bir de yanlışı şeytanın laflarıyla süsleyip ya ben onu kardeşim gibi görüyorum dediğin zaman sen onu yanlış olarak görmemiş oluyorsun. Maazallah ileriki basamaklarda seni küfre bile götürür. E, müşrikler de böyle diyordu zaten. Bir takım putlara ibadet ediyorlar. Diyorlar ki ya biz Allah'a da iman ediyoruz. Zaten müşrik. Allah'a da iman ediyor. Yanında başka bir şeyler de diyor ki bunlar da bizim şefaatçilerimiz. Bunlar da onun yanında var. Ya bize göre böyle.
Bak onlara göre de o öyleydi. Hani eğer öyle olursa herkes her şeyi yapabilir bir konuma gelir. Bütün yollar açık olur o zaman. Ama dinimiz böyle bir din değil. Bize Allah-u Teala ne emrettiyse peygamberinin dilinden ne söylettirdiyse bizim için asıl olan odur. Sorguya çekileceğimiz nokta da Kur'an-ı Kerim'dir. Akrabaların, örfün, adetin, ya bizde böyle gelmiş, Lazlar'da böyle gelmiş, Kürtler'de böyle gelmiş, Anadolu'da böyle olmuş. Böyle bir şey yok. Din bize ne diyorsa toprağın altına indiğimiz zaman da biz ondan mesul olacağız. O yüzden he, ona göre yaşayalım. Yanlış yapıyor olabiliriz ama yanlışlarımızı süslü laflarla örtmeye çalışmayalım. Kabul edip tevbe edecek anları kovalayalım, onların peşine düşelim. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'i en iyi şekilde anlayıp, öğrenip, yaşayıp kendinden sonra gelecek nesillere de anlatabilmeyi, öğretebilmeyi cümlemize nasip eylesin.